Evet, şimdi gelelim dördüncü ve son sorumuza. Bakalım neler var. Çalışma sorularımızda benzeri var zaten bunun. Evet, sadece biraz değiştirilmiş, öyle diyelim. Bir bankada 100 adet, 100 kişi çalışan varmış. Banka iris tanıma sistemiyle en yüksek seviyede güvenliğe sahiptir. Bu sistem ile her çalışana ilişkin 5 bitlik bir dijital kod oluşturulmuş ve bir tabloya kaydedilmiştir. Yani her bir çalışanın, 100 tane çalışan vardı ya, her bir çalışana ilişkin 5 bitlik dijital bir kod ile kullanıcı bilgisi tanımlanmış ve bu program hafızaya, yani tabloya kaydedilmiş. Bu sisteme ilişkin donanımsal blok diyagramı aşağıda sunulmuştur. Bakın burada iris tanıma sistemi var. Port 0'dan veri girişi var. Kişi algılaması zannediyorum P15'ten olacak. P20'da bir led, P21'de bir buzzer var. P0'ın da bakın yüksek 5 biti gibi gözüküyor. Çünkü buraya düşük 3 bite X konulmuş. Okuyalım bir devamını. Kişi algılaması P15 pinine bağlı olan sensör ile algılanmaktadır. Evet, bunu tahmin etmiştik. Kişi algılaması ile P0'ın yüksek 5 bitinden bir dijital kod gelmekte. Bakın bu 3 bit aktif değil. Bu yüksek 5 bitten dijital kod gelecekmiş. Dolayısıyla biz bu kodu aldığımızda bunu tanımlanmış 5 bite çevirmek için sağ tarafa döndürmemiz lazım, değil mi? Yani düşük anlamlı 5 biti almamız lazım ki oluşturulan dijital kod ile işlemimizi yapabilelim. Eğer gelen kişi kayıtlı kişi ise bakın iris tanıma sistemi ile bir tane çalışan geldi. Göz taramasından geçti ve tablodaki kayıtlı olan 100 tane kodla karşılaştırılacak. Eğer kayıtlı ise 200 çarpı 200'lük iç içe döngü yapısıyla oluşturulan gecikme aralıklarıyla, bakın iç içe yapısıyla bir gecikme oluşturacağız o zaman. Timer yok burada. 3 defa P20'a bağlı olan yeşil led yanıp sönecek. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, istenen kabaca şu. Göz tanımaya geldi. Dijital kodu aldık P0 üzerinden. Ondan sonra tablodaki verilerle karşılaştırdık. Eğer eşleşme varsa P20'a bağlı olan LED'i 3 kez yakacağız. 3 kez söndüreceğiz. Yani 3 defa bu işlem gerçekleşecek toplamda. Aksi halde P21'e bağlı olan buzzer aktif olup alarm çalmaktadır. Yani buradaki buzzer aslında bir alarmı temsil ediyor. Eğer kullanıcı kayıtlı değilse yabancı birinin girmek istediğine ilişkin bir uyarı olarak burada alarm aktif olacak. Bunun için gerekli olan 8051 assembly program kodunu yazınız. Bakın kesme yok, timer yok. Bazı kısıtlar var. Örneğin 100 tane çalışan var. Tablo sorusu. P15 ile Arkadaşlar, kişinin geldiğini algılayacağız. Ardından kişi geldiği algılanınca dijital kodu P0 üzerinden alacağız. Onu döndüreceğiz. Düşük 5 bite alacağız. Ardından 200 çarpı 200'lük iç içe döngü yapısıyla P20'a bağlı olan LED'i aktif edeceğiz. Eğer kişi tanımlıysa, tanımlı değilse P21'deki buzzer'ı aktif edeceğiz. Soru bu. Hemen başlayalım. Soru anlaşıldıysa. Origin 00 hex S jump X diyelim. Şimdi hem buzzer hem de LED başlangıçta aktif durumda olduğundan bunları önce bir temizlemek lazım. Clear P20 dedik. Clear P2.1 dedik. Her ikisi de deaktif edildi. Şimdi tablo tanımlamasını yapacağız arkadaşlar. Tablo tanımlamasını ne zaman yapsak? Butona basıldı, kişi algılaması olduğunda yapsak daha makul herhalde. Çünkü data pointer'ın değerini olur da değiştirirsek tekrardan başlangıç değerinin atanması işlemi gerekebilir. Şimdilik o dursun. Biz şu 200 çarpı 200'lük döngü için sayaçlar oluşturalım. Mesela move 70 hex dedik. 200 desimal dedik. Move 71 hex dedik. 200 desimal daha dedik. Bir de 100 kişide toplam bu işlem yapılacağından onun için de bir sayaç oluşturalım. Move 72 hex dedik. 100 desimal de buna dedik. Şimdi LED 3 defa yanacak, 3 defa sönecekse bu işlemi toplamda 6 defa yapıyoruz demektir. Onun için de bir sayaç oluşturalım. Move 73 hex dedik. 6 desimal dedik ve sayacımızı oluşturduk. Şimdi buton kontrolünü yapabiliriz. Buton kontrolü gibi aslında, buton kontrolü değil ama bakın P1 5'te kişi algılandığında P0'dan veriyi çekeceğiz ya. Dolayısıyla biz bunu bir buton gibi de düşünebiliriz esasında. Yani sıfır olduğu sürece beklediği bir yer oluşturmamız lazım. JNB P1.5 dedik, X1 dedik. Bakın burada bekletiyoruz. Kişi algılaması olmadığı sürece program burada durur. Kişi algılaması olduğu anda arkadaşlar bizim artık tabloyu tanımlayabiliriz. Move dptr dedik. Tablo diyelim. Tablo tanımlandı ve P0'dan verimizi alabiliriz. Şimdi burada demiştik ki verileri bu tarafa kaydırmamız lazım. Bunun için döndürme komutları biliyorsunuz sadece akümülatörle çalışıyor. Veriyi akümülatör almak daha mantıklı olacaktır. P0'dan biz gelen dijital 5 bitlik kodu aldık.
Evet, maskeleme yapılması gerekir mi? Tabii gerekir. O 3 bitte de başka bilgiler olabilir. Dolayısıyla önce orayı maskeleyelim isterseniz. ANL dedik, A dedik. Arkadaşlar yüksek 5 bite dokunma, düşük 3 biti temizle dedik. Bakın düşük 3 bit temizlendi. Yüksek 5 bite dokunmadık. Bakın bunu port 0 üzerinden yapmıyoruz. Neden? O 3 bit başka amaçla da kullanılıyor olabilir. O yüzden onlara dokunmadık. Sonra bakın bunları sağa kaydıracağız ki biz rotate right A diyeceğiz. Bakın bir defa kaydırdığımızda şuradaki bit, şöyle gösterelim renkli kalemle. Buradaki bit buraya bu şekilde kayacak. Buraları temizlemiştik zaten. 0 oldu. Bunlar nereye dönecek? Bunlar da buraya dönecek. Şimdi bir defa daha kaydırdığımızda bu sefer buraya, bir defa daha kaydırırsak buraya. Bizim istediğimizde zaten bakın düşük anlamlı 5 bite bilginin getirilmesi. Çünkü tabloda 5 bitlik kodlar ancak bu şekilde saklanabilir. Biz de o zaman bunu yapmak zorundayız. Dolayısıyla hemen geri rengimize dönelim. Rotate right A, rotate right A ve rotate right A dedik. Burada diğer bir tercih aslında sağa döndürmek, ikiye bölmek demekti biliyorsunuz. 2, 4, 8, 8'e bölebilirsiniz ama daha fazla işlem süresi gerektirir. Yani bölmek için B saklayıcısı için bir satır kullanacağız. Bölme işlemi için bir satır kullanacağız ve çarpma bölme komutları bildiğiniz gibi en uzun işlem süresine sahip komutlardı. Döndürme komutlarıyla bu işin daha mantıklı yapılacağını söyleyebiliriz. Şimdi bundan sonra artık bunu bir saklayıcıya alalım. Neden? Biz tablodan çekeceğimiz veriyi akümülatöre çekeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla akümülatörden bu bilgiyi başka bir yerde saklamak lazım. Bunu da saklarken şöyle düşünmek lazım. Karşılaştırmayı hangi komutla yapacağım ben? Mesela iki türlü yapabilirsiniz. İşte aldığınız tablo verisinden çıkarma yoluyla yapabilirsiniz. Ya da CCNE komutu doğrudan bu işi yapıyor. Bu komutla yapabilirsiniz. Dolayısıyla CCNE komutunun o zaman çalışmasına bakmanız lazım. Bu akümülatörle çalışabilir. İvedi ya da direct adresli arkadaşlar karşılaştırma yapabilir. Şimdi akümülatör bizim için mantıklı. Neden? Tablodan çekeceğimiz veriyi akümülatöre çekeceğiz. Dolayısıyla bu port sıfırdan gelen kodu direct adresi almamız makul bir çözüm olacaktır. O sebeple arkadaşlar burada bir direct adres kullanalım. 70'lerden devam etmiştik. 74 hex diyelim isterseniz. 74 hex'e de akümülatördeki veriyi aldık.
Şimdi artık tablodaki veriyi çekebiliriz. Burada akümülatörde şu an port 0'dan gelen 5 bitlik dijital kod var. Önce onu bir temizlememiz lazım. Clear A dedik, temizledik ve verimizi, ilk verimizi, tablodaki ilk verimizi alabiliriz. DPTR A artı DPTR diye geçiyordu herhalde. Bilmiyorum, hata veriyorum ama A artı DPTR diyelim biz geleneğe uygun olarak. İlk veriyi aldık. Şimdi ilk veriyi aldıktan sonra artık karşılaştırma işlemi yapılabilir. Compare jump if not equal akümülatörle tablodaki ilk veriyle gelen dijital kodu, yani 74 hex adresindeki bilgiyi karşılaştır. Bunlar eşit değilse check diye bir yere gönderelim mesela. Git kontrol et ya da kontrol diyelim. Türkçe başladık, Türkçe devam edelim. Kont diyelim. Kontrol. Şimdi eğer konta gidiyorsa biz biliyoruz ki bu veriler birbirine eşit değil. Peki eşitse ne yapacağız? Eşitse alt satırdan devam edeceğiz. O zaman ne istiyorduk biz? 200 çarpı 200'lük iç içe döngüyle LED'in 3 defa yanıp sönmesini istiyorduk. Dolayısıyla burada o zaman CPL P2.0, bakın LED'imiz P2 0'daydı. Bunu tersledik. Bunu biz 200 çarpı 200'lük iç içe döngü için hemen oluşturalım kodumuzu. DJNZ saklayıcını kullandık. 70 ve 71 hex'i kullanmışız. 70 hex'i 1 azalt. Eşit değilse bu satırda bekle diyoruz. Ve kullanmadık herhalde. Şimdi burayı geçtiğinde arkadaşlar hemen başlangıç değerini yüklememiz gerekecek. Neden? Çünkü 200 defa beklemiş oldu. Bu 200'ü 200 defa gerçeklemek için ise yine bir DJNZ ile iç içe döngü yapımız hatırlarsanız bu şekilde oluyordu. V'ye tekrar gönderiyoruz. Bakın bu satıra geldiğinde program 200 çarpı 200'lük iç içe döngü yapılmış olacak. Ancak bir sonraki tersleme için yine bizim başlangıç değerini 71 hex adresine atmamız lazım. 200 desimal dedik. Başlangıç değerini tekrardan attık. Şimdi bu işlemi kaç defa yapmamız isteniyordu? 3 defa. Bunun için de bir sayaç oluşturmuştuk. Bakın 3 defa yanma, 3 defa sönme, 73 hex sayacı 6 desimal bunun için oluşturulmuştu. DJNZ 73 hex diyoruz. Eğer 3 defa yakıp söndürme tamamlanmamışsa o zaman CPL'nin olduğu satıra göndermemiz lazım. X kullandık. X1 kullanmışız pardon. X2 kullanalım. X2 etiketine gönderelim. O zaman şurası X2 etiketimiz olacak. Buraya gönderecek. Yeni bir tersleme yapacak. <clears throat> Peki 3 defa yandı söndü. Bu işlem tamamlandı. O zaman bu satırdan devam edecek. Bu satırda ne yapmak isteriz? Şimdi program akışı olarak gerçek zaman bir işlem olarak düşündüğümüzde arkadaşlar yeni bir kişi algılaması için X1 satırına göndermemiz mantıklı olacaktır. Bakalım. Başa göndersem ne kaybederim diye düşünüyorum bir an için. Yani fazladan birkaç satır kod çalıştırabilirim ama bu aşağıda da başlangıç değeri mesela 73 hex için başlangıç değeri atmak, 72 hex için başlangıç değeri atmak gibi kısıtlar var. İki satır fazladan kod yazmak mı yoksa birkaç satır tekrardan koşturmak mı? Burada artık her iki tercih de kabul edilebilir. Ben en başa göndermeyi tercih ediyorum burada arkadaşlar. Sjump x dedik. X de herhalde ilk etiketimiz. Evet, X. Sjump x ile programın başına geri gönderiyorum. Şimdi eşit değilse count diye bir etiketimiz vardı. O zaman bunu yapmamız lazım. Şimdi eşit değilse ne yapacağız biz? Toplam 100 tane kayıtlı kişi vardı. Bu 100 tane kayıt için kontrol sağlandı mı? Bunu yapmamız lazım. DJNZ diyelim. Peki 100 sayacı hangisinde oluşturuldu? Bakın 72 hex'de oluşturmuşuz. DJNZ 72 hex dedik. Eğer 100 kişi tamamlanmadıysa bu işleme devam etmesi lazım arkadaşlar. Yani nereye göndereceğiz? Şimdilik x3 diyelim. Sonra programın üstüne doğru çıkıp bir bakalım arkadaşlar. Ne olmasını bekliyoruz? Yani istenen burada tablonun ikinci verisinin alınması. Peki şöyle yapsak. Biz şu clear A satırına göndersek tablodaki ilk veriyi tekrar alacak. Dolayısıyla data pointer'ın değerini bir artırırsak o zaman tablodaki ikinci veri. Burada 1, 2 diyorum ama tablodaki ilk veriye sıfırıncı veri, ikinci veriye birinci veri diyorduk. Onu da anlam karmaşası yaşamayalım. Dolayısıyla bakın şu satırı uğraşmayalım. Silelim doğrudan. Burada eğer program buraya gelmişse zaten eşit olmadığını biliyorduk. Data pointer'ın da increase komutuyla kullanıldığını biliyoruz. Önce data pointer'ın değerini bir artıralım. Ardından sayaç kontrolü yapalım. DJNZ dedik. Sayaç 72'de miydi? 72'de. DJNZ 72 hex.
Ve etiket, yeni bir etiket tanımlayalım. X3 diyelim. Şimdi bakın, X3 etiketini şuraya koyduğumda herhangi bir problem var mı? Akışı kontrol edelim. Program buraya geldi. Bakın, kontrolünü yaptı. Eşit değil çıktı. Konta geldi. DPTR'yi bir artırdık. Sıfırıncı verinin adresini gösteriyordu. Birinci verinin adresini gösterir oldu. Bunu 100 defa yaptık mı? 100 kişi olduğu için onu kontrol ettik. Yok, eğer yapılmamışsa X3 etiketine geri geldik. Akümülatörü temizledik. Çünkü akümülatörde en son sıfırıncı veri vardı. Ve ardından tablodaki birinci veriyi aldık ve kontrole devam ettik arkadaşlar. Dolayısıyla bu bizim için uygun olacak sanki. Şimdi eğer program şuradaysa bakın. Program buradaysa ne olur? Bunun anlamı ne bizim için? 100 kişilik tarama gerçekleştirildi. Lakin kayıtlı kullanıcıya ulaşılamadı demektir, eğer program şu satıra geldiyse. Kayıtlı kullanıcıya ulaşılamamışsa bizden ne istenmişti? Bizden arkadaşlar buzzer'ın aktif olması istenmişti. O yüzden set bit dedik arkadaşlar. P2.1 ile alarmı aktif ettik. Bundan sonrası arkadaşlar bakın şöyle. Gerçek zaman bir problem olarak düşünelim. Yani güvenlik sistemi olan bir yere kayıtlı olmayan bir kullanıcı girmek isteniyorsa eğer arkadaşlar, alarm çalıyorsa bunu o zaman birilerinin müdahil olması gerekir gerçek zamanda. Dolayısıyla biz burada temizleme vesaire başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Bu haliyle kalabilir. Sonsuz döngü oluşturup programı bekletebiliriz. En son x3 oluşturmuştuk herhalde. X4 diyelim. Sjump x4 diyelim ve tablo tanımlamamız vardı. Onu unutmayalım. Tablo dedik. Define byte dedik. İşte tablo tanımlaması 5 bitlik dijital kodlar bu şekilde kaydedilmiş olsun ve end direktifiyle programı sonlandırdık. İsterseniz akışı tekrar bir kontrol edelim ve programı tamamlayalım. Bakın, LED'i pasif yaptık. Başlangıçta 1 çünkü. Alarmı pasif yaptık. 200 çarpı 200'lük iç içe döngü için sayaçları oluşturduk. 100 kişi kontrolü için başka bir sayaç kullandık. 3 defa yanıp sönme için yine başka bir sayaç kullandık. Ve ardından kişi algılaması beklendi. 0 olduğu sürece jump if not bit biliyorsunuz. 0 olduğu sürece koşul sağlanır ve etikete gider. Bu satırda bekler yani.
Kişi algılanır algılanmaz bakın tablodaki 0. Verinin adresi data pointer'a tanımlandı. Port 0'dan 5 bitlik dijital kodu aldık ve fakat bakın 5 bitlik dijital kodda yüksek port 0'ın yüksek 5 bitinden geliyordu. Bu sebeple düşük 3 bit arkadaşlar maskeledik ve ardından döndürdük onları düşük anlamlı, yani dijital kodu 5 bitlik bir kod haline dönüştürmüş olduk esasında burada. Ve ardından bunu bir direct adres aldık çünkü karşılaştırma yapacağız. Akümülatörün değerini temizledik. Tablodaki 0. veriyi aldık ve 0. veriyle bizim port 0'dan gelen 5 bitlik dijital kodu karşılaştırdık. Eğer bunlar eşit değilse cont etiketine gidecek. Eşitse bir alt satırda devam edecek. Eşitse istenen bakın P2 0'ın terslenmesi, 200 çarpı 200'lük iç içe döngünün yapılması ve bu işlemin 3 defa yani toplamda 6 defa gerçekleştirilmesi, ondan sonra da yeni kişi algılaması için programın en başa yönlendirilmesi şeklinde gerçekleşiyor. Peki bunlar eşit değilse o zaman da cont etiketine gidecek. Cont etiketine gelelim. Burada bakın data pointer'ın değerini 1 arttırdık. Neden? Tablodaki 0. veri vardı burada. Birinci verinin adresi oldu şimdi. Sıfırıncı verinin adresi vardı. Birinci verinin adresi oldu. Ardından 100 kişi için tarama yapıldı mı diye 72 eksi 1 azalttık. Eşit değilse x3'e gönderdik. Nerede x3? Bakın dikkat. Burada akümülatörü temizledik. Tablodaki sıfırıncı veriyi almıştık. Birinci veriyi aldık. Ve bu işlemi arkadaşlar 100 defa yapmışsak ve buna rağmen kayıtlı kullanıcı eşleşmesi tamamlanmamışsa o zaman program bu satırda olacak. Bu satırda da bizim istenen kayıtlı kullanıcı değilse P2.1'e bağlı olan alarmın aktif edilmesiyle alarmı aktif ettik ve sonsuz döngüde bekliyoruz. Çünkü artık birileri müdahale edecek. Artık şirketin müdürü güvenliği arayacak vesaire vesaire. Gelenler tekrardan resete basacak, olaya müdahale edecek gibi ve program en başa dönecek. Bakın kayıtlıysa böyle bir şey demedik, birileri müdahale edecek demedik. Neden? Kayıtlıysa zaten bir sonraki kişi algılamaya geri döndürdük programı. Bakın sjump X ile programı en başa döndürdük. Başlangıç ayarları yapıldı ve yeni kişi algılamasını bu satırda bekleyecek. Evet, sınavımız bu şekilde bir sınavdı. Umarım hak eden, gayret eden bütün arkadaşlar sınavımızda başarılı olarak dönemini tamamlarlar. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hoşça kalın, dikkat edin kendinize.